Yeni bölümlerimi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalıma abone ol. Çıt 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 keseriz. <laughs> Ben böyle maviye boyadım öğretmenim. Gökyüzü gibi. Üzerine de beyaz bulutlar koydum.
Çok güzel olmuş Pepee. Ne güzel bir düş kurmuşsun.
Bu da benimkisi. Ben yeşile boyadım. Sanki yeşil bir ağaç gibi. Üzerinde de kırmızı elmalar var.
Seninki de harika Zeze. Aferin sana.
İşte bu da benimkisi. Sapsarı yaptım. Çünkü bu bir güneş. <laughs>
<laughs> Aferin Bibi. Güneşin harika olmuş canım. Siz bu tahta misket boyama konusunda gerçekten çok başarılısınız çocuklar.
<laughs> Aa!
Hadi birer tane daha tahta misket boyayın. Ben hemen geliyorum.
Hmm, ben tahta misketlerden bir tane renkli top yapacağım.
Aa!
Ben de tahta misketten kaskımın aynısını yapacağım.
Hmm. Aa, ben ne yapsam ki? Ay!
Ne oldu Zeze?
Ay! <laughs> Bir şey olmadı Pepee.
Bakayım ne oldu?
Ama canı yanmış gibi Zeze.
Evet, biraz yandı.
Elini çek de bakalım, bir şey oldu yanağına.
Hı?
Hii, yanağın çizilmiş Zeze.
Ay nasıl oldu ki?
Ay acıyor mu?
Bir şey olmaz, acımıyor şimdi.
Neyle çizdin ki?
Tamam, geçti şimdi.
Çocuklar bakın.
Ha? Aa, yeni sınıf arkadaşımız mı öğretmenim?
Evet çocuklar. Mimi, seni tanıştırmak isterim tatlım. Bu Bibi. Bibiciğim, bu da Mimi.
Merhaba Mimi.
Merhaba.
Bu da Zeze.
Merhaba Mimi. Merhaba Zeze.
İşte bu da Pepee. Pepeciğim işte çok merak ettiği sınıf arkadaşlarından biri daha geldi canım.
Ha?
Gördün mü?
Hı, evet. Merhaba Mimi. Bizimle tahta misket boyamak ister misin?
Aa, tamam, çok isterim.
Senin ne değişik saçların var Mimi.
Nasıl değişik?
Yani rengi, şekli falan çok güzel. Çok beğendim. <laughs>
Senin de şapkan çok güzel Pepee.
Hi, sağ ol. Bibi'nin kaskı da çok güzel.
Ha?
Peki Zeze'nin şapkası?
Aa evet. Zeze'nin şapkası da çok güzel. <laughs> Senin de tokan çok güzel.
Aa Zeze, yüzüne ne oldu kızım?
Demin bir şeyle çizdi Zeze yüzünü ama nasıl çizdi biz de anlamadık öğretmenim.
Öyle mi? Bakmama izin verir misin Zeze? Lütfen bir tanem.
Hı hı, tamam.
Hmm, tamam tatlım. Nasıl oldu bu çizik Zeze?
Ee, şey... Tırnaklarım uzamıştı biraz öğretmenim.
Hmm.
Oh. Tırnağım yanlışlıkla yüzüme geldi, böyle oldu.
Oo,
Aa.
Aa evet tatlım, tırnakların gerçekten çok uzamış. Onları böyle uzadıklarında düzenli olarak kesmemiz lazım biliyorsunuz değil mi çocuklar?
Ay, benim de tırnaklarım biraz uzun.
Oo. Hmm, benimkiler de biraz uzamış.
Aa. Aa, benimkiler de.
Tırnak makasımız olsa hepimizinkini keserdik aslında.
Hı hı. Aa evet, ne güzel olurdu. Evet, keşke evden getirseydim.
Merak etmeyin, okulda tırnak makasımız var çocuklar.
Yaşasın. <laughs> Ha, çok kötü öğretmenim.
O zaman bugünü tırnak kesme günü ilan ediyorum.
Yaşasın. <laughs>
Tırnaklarımızı çıt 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 kestikten sonra da tırnak kesme kutlaması yapalım. Olur mu öğretmenim?
Ha, evet, lütfen öğretmenim lütfen.
Kutlamaya bayılırım.
Tamam olur çocuklar.
Ha.
<laughs>
Aferin hepinize çocuklar.
Ha, şu şu. Bak bu da yeni arkadaşımız Mimi.
Merhaba Mimi.
Merhaba Şuşu.
Zeze ile Bebe'yi tanıyorsun zaten değil mi?
Evet canım, tabii ki tanıyorum.
Ee, merhaba Şuşu.
Merhaba Şuşu.
Merhaba çocuklar.
Şuşu.
Efendim Mimi?
Bize bir tane tırnak kesme şarkısı söyler misin?
Aa, evet.
Hadi şu şu söyle söyle.
Tamam canım, hadi söyleyelim. Elimizde on parmak var, onun da da bir tırnak var. Tırnaklarımız uzayınca onları keseriz mutlaka. Çıt bir, çıt iki, çıt üç, çıt dört, çıt beş. Oh, mis gibi oldu bu el. Çıt altı, çıt yedi, çıt sekiz, çıt dokuz, çıt on. Şimdi ikisi de mis gibi. Elimizde on parmak var, onun da da bir tırnak var. Tırnaklarımız uzayınca onları keseriz mutlaka. Çıt bir, çıt iki, çıt üç, çıt dört, çıt beş. Oh, mis gibi oldu bu el. Çıt altı, çıt yedi, çıt sekiz, çıt dokuz, çıt on. Şimdi ikisi de mis gibi. Çıt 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 kestik hepsini. Tertemiz ettik ellerimizi. Çıt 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 kestik hepsini. Tertemiz ettik ellerimizi. Çıt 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 kestik hepsini. Mis gibi yaptık Hadi bahçeye gelin çocuklar. Tırnak kesme günümüzü kim sunmak ister? Pepee?
Ha, tamam. Merhaba. Bugün okulumuzda tırnak kesme günü düzenledik. Ha, çok yaşa Pepee. Çünkü bizim, yani Uğur Böcekleri sınıfındaki herkesin tırnakları çok uzamış. Hiçbirimiz de fark etmemişiz. Oysa tırnaklarımız her uzadığında kesmemiz gerekir. Yoksa Zeze gibi kendimize zarar verebiliriz. Ya.
Aa.
Ayrıca tırnaklarımız uzun kaldığında içlerine istemediğimiz mikroplar yerleşir ve bu mikroplar elimizi ağzımıza götürdüğümüzde vücudumuza geçip bizi hasta edebilir.
Ha? Oo.
Aa.
Aa. Ya öğretmenim ben bunu bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
O zaman tırnak kesme günümüz kutlu mutlu olsun. <laughs> Ha, yaşasın tırnak günü.
Yaşasın tırnak kesme günü. <laughs> Çok yaşa Pepee.
O zaman ilk kiminle başlıyoruz?
Ben ben ben.
Aa tamam, gel bakalım. Elimizde on parmak var, onun da da bir tırnak var. Tırnaklarımız uzayınca onları keseriz mutlaka. Çıt bir, çıt iki, çıt üç, çıt dört, çıt beş. Oh, mis gibi oldu bu el. Çıt altı, çıt yedi, çıt sekiz, çıt dokuz, çıt on. Şimdi ikisi de mis gibi. Elimizde on parmak var, onun da da bir tırnak var. Tırnaklarımız uzayınca onları keseriz mutlaka. Çıt bir, çıt iki, çıt üç, çıt dört, çıt beş. Oh, mis gibi oldu bu el. Çıt altı, çıt yedi, çıt sekiz, çıt dokuz, çıt on. Şimdi ikisi de mis gibi. Çıt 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 kestik hepsini. Tertemiz ettik ellerimizi. Çıt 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 kestik hepsini. Tertemiz ettik ellerimizi. Çıt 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 kestik hepsini. Mis gibi yaptık ellerimizi.
<laughs> Çok güzel oldu. Teşekkür ederim öğretmenim.
Rica ederim Pepee. Hadi çocuklar, şimdi hep beraber ellerimizi yıkayıp mis gibi yapalım.
Yaşasın.
Tamam hadi.
Ben gelmeyeceğim.
Ha?
Aa, ama niye ki?
Ha? Bibi, ama tırnaklarımız uzunken içine pislikler girmiş olabilir. Şimdi kestik ya, yıkayalım ki ellerimiz tertemiz olsun arkadaşım. Aa.
Neden gelmek istemiyorsun Bibi?
Ayak tırnaklarımızı kesmedik de ondan.
Aa.
Bugün tırnak kesme günü değil mi?
Doğru ya.
Allah seni Bibi. Aferin sana. Seni seni.
Ha, yaşasın tırnak kesme günü.
Yaşasın kesme günü.
Ha?